Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde limit nedir onu öğreneceğiz. Şimdi bizim çizim ekranımız sonsuz gibi görünür. Uzaklaştıkça, uzaklaştı, daha da uzaklaştı. Mesela şöyle bir tane çok uyduruk bir kare çiziyorum. Tamam mı? Bu kare şöyle kırka otuz yedi falan. Şimdi ben bunu geri geri götürdükçe gördüğünüz gibi artık görülmeyecek nokta olacak. Hatta noktadan bile daha artık küçücük bir şey olacak şekilde küçülüyor. Yani bu ekranda çizim alanım neredeyse sınırsız. Ama tabii çıktı alırken bu sınırsız diye bir şey yok. Yakınlaşıyorum, bakın hala gelemedim. Şimdi geldim ancak. Şimdi bunu silelim. Demek ki bu ekranın bir limitinin belirlenmesi lazım. Bir çalışma limitinin belirlenmesi lazım. Yani biz şu anda çalışırken istediğimiz yere çizebiliriz. Tamam, sıkıntı yok. Ama bir limitinin de olduğunu bilmek lazım. Bunu bulabilmek için arkadaşlar format menüsünden Drawing Limits'e tıklıyorum. Bakın burada ne diyor bana? Hemen altta bir yazı çıkıyor. Hemen altta bir yazı çıkıyor. Bana diyor ki sayfamın limit limitimin sol alt tarafı, yani bu bir sayfaya eğer kare düşünün. Karenin sol alt tarafı sıfır nokta sıfır noktasından başlayacak şekilde, evet diyorum, enter. Bana diyor ki şimdi dört yüz yirmiye iki yüz doksan yedilik bir limitin var bana diyor. dört yüz yirmiye iki yüz doksan yedi. Tamam diyorum. Enter diyorum. Limitlerimi öğrenmiş oldum. dört yüz yirmiye iki yüz doksan yedi. Ama bu ka-, rakamlar bana bir yerden tanıdık geliyor. Neden tanıdık geliyor? Bakın. Burada sizin çalışma dosyanızda da olan uluslararası kağıt çalışma ölçüleri var arkadaşlar. Kağıt boyutları var. Şimdi A dört kağıdımızın boyutu ne? iki yüz ona iki yüz doksan yedi. İki tane A dört kağıdımız bir tane A üç kağıdımızla aynı. Demek ki bir A üç kağıdımızın boyutu ne? iki yüz doksan yediye dört yüz yirmi. Ha, demek ki benim burada çalışma alanım dört yüz yirmiye iki yüz doksan yedi ayarlanmıştı ya. Demek ki A üç kağıdına göre ayarlanmış. Yatay bir A üç kağıdına göre ayarlanmış. Biz istesek bunu A iki kağıdına göre iki yüz doksan yedi çarpı iki kaç eder? beş yüz doksan dört. Şuradan şuraya beş yüz doksan dört. Buradan buraya da dört yüz yirmi de ayarlayabilirdik. İsterseniz limitleri değiştirelim. Bakalım. Buraya tekrar dr-, format menüsünden Drawing Limits'ten de girebilirsiniz. Ya da gelip buradan limit, şöyle küçük harfle yazıyorsanız ile yazacaksınız. Limit deyip enter diyebilirsiniz. Köşe noktası tamam sıfır nokta sıfır olsun. Kabul ediyorum. Enter. İkinci noktasına kaç demiştik? beş yüz doksan dörde dört yüz yirmi demiştik değil mi? beş yüz doksan dörde dört yüz yirmi. Bu A iki formatını. Yani biraz daha kağıt ölçümüzü, çalışma ölçümüzü büyüt. Onun için de gelip şuraya beş yüz doksan dört virgül dört yüz yirmi enter diyorum.
Ve şu anda tekrar limite girdiğimde, büyük harfle yazalım daha kolay olsun. Limits enter diyor. sıfır nokta sıfır enter. Bakın beş yüz doksan dörde dört yüz yirminin yeni ölçülerim olduğunu görüyorsunuz. Yani ben buradaki çalışma ölçümü artık eskisi gibi A üç kağıdın yana yatırılmış hali değil de A iki kağıdın yana yatırılmış hali. Daha büyük bir ölçüde çizmiş oldum. Bunu bir kareyle gösterecek olursak, yani şuradan bir kareye dikdörtgene tıklayıp sıfır virgül sıfır deyip ilk noktasına girdiğimde ikinci noktası da e, sağa doğru yatay, sola doğru da yukarıya hareketini verirdi. Ne diyeceğiz? beş yüz doksan dört virgül dört yüz yirmi enter. Şimdi geriye geldiğimde bakın benim çalışma dosyam şu arada, artık benim limitim artık bu aradaymış. Şimdi bu ne demek? Ben buranın içinden hariç çalışamaz mıyım? Hayır, çalışıyorum. Diğer çizimlerimizde hiç öyle bir şey yapmamıştık. Çalışabiliyorum. Bakın çiziyorum falan. Sıkıntı yok. Fakat şimdi burayı verilmesinin sebebi şu. Şimdi yazıcıda çıktı alırken veya diğer konularda bazen limit lazım olur. Örneğin kontrol P diyeyim. Tabii bu konulara ayrıntılı gireceğim de. Çıktı alma şekilleri var. Limit de var bunların içinde. Windows yöntemi de var. Çok kullandığımız yöntemlerden biri. Limit deyip birebir ölçü aldığınızda şöyle tam olarak yapmak istediğinizde, yani buradan limit aldığınızda bu limitler içerisinde, bu limitler içerisinde çizmesine yarar. Yani limit bölümleri çıktı ve diğer konularda bize yardımcı olabilir. Sadece limit bölümü içerisinde çalışacağım, başka bölümlerde çalışmak istemiyorum diyorsanız limits'e tekrar enter dersiniz ve şurada limits on dersiniz. on derseniz artık limitlerim açık. Limitlerim dışında bakın on diyorum, tıkladım. Şimdi limitlerim dışında çizmeye başlayayım bak. Tıklıyorum, Allah Allah, çizilmiyor. Limite geliyorum. Aa, çiziliyor. Demek ki bakın herhangi bir şekilde karenin köşesini şuradan başlatayım dışından. Tıklasam da almıyor. Bak şuradan itibaren artık alıyor ama. Ne yaptım? Sadece limitler içerisinde çalıştım. Böyle bir çalışma yöntemi yok tabi. Kullanmıyoruz da. Ee, limit nedir ne değildir birileri sorarsa veya bir şekilde konu kulağınıza çalınırsa bildiğiniz bir konu olsun en azından. Limits off değil ve artık çalışma sayfanızı serbest bırakın arkadaşlar. Limit değiştirmek de dediğim şekilde oluyor. Şöyle limit dersiniz ve mesela eski limitlerimize getirelim. sıfır virgül sıfır enter diyelim. Eski limitlerimizde neydi? dört yüz yirmi virgül iki yüz doksan yedi enter. Artık yeni limitlerimiz bu. dört yüz yirmiye iki yüz doksan yedi artık limitlerimiz. Zoom dediğinizde Z'ye basıp enter dediğinizde zoom menüsü çıkar ki zoom menüsüne şuradan da girebilirsiniz. Şuradan da mesela şuradan zoom menüsünü falan, bunların hepsini göstereceğim size. Ee, Dynamic zoom, all zoom falan. Şimdi zoom menüsünden herhangi bir şekilde mesela gelip all'a tıkladığınızda yakınlaştırır birden ekranı. Bu yakınlaştırma ölçüsü sizin limitlerinizin ölçüsüdür. Şu anda tam da zoom yapmışken şuradan bir kare çizelim.
Dikdörtgen çizelim. sıfır virgül sıfır ilk noktası dört yüz yirmi virgül iki yüz doksan yedi enter diyeyim. Bakın tam da limit ölçülerime gelmiş oldu. Yani tam limit ölçülerimde zoom yapmış. Demek ki autocad limit ölçülerinin neresi olduğunu biliyor. Limit komutu da böyle arkadaşlar. E, limit konusu hakkında da fikriniz olsun diye bu, bu konuyu da öğrenmeden geçmeyelim dedim. Görüşmek üzere.